Efendim Kurban Bayramı'na artık az bir süre kaldı. Öyle ki otogarlarda da hareketlilik başladı. Kimi ailesinin yanına, kimi ise tatile ve memleketine gidiyor. Şimdi son durumları öğreneceğiz. Bilet fiyatlarında bir artış var mı? Tüm detayları konuşacağız. Onur Ceniklioğlu o noktada bizleri bekliyor. Yanında bir de değerli konu olacak. Hemen Onur'a bırakacağım sözü. Hoş geldin Onur. Neler aktarırsın?
Evet Arzu, senin de bahsettiğin gibi aslında artık az bir zaman kaldı. Ayın on beşinde Arefe, ayın on altısında da bayramın birinci günü e, idrak edilecek. Tabii senenin ikinci dini bayramı. Kimi senin de belirttiğin gibi ailesinin yanında geçirecek, sevdikleriyle bayramlaşacak. Kimisi de tatil beldelerine gidecek. Tabii gerek havalimanlarında e, biletlerde gerekse otogarlarda an itibariyle böyle ufak tefek bir çıtırdan yoğunluğun başladığını söyleyebiliriz. Özellikle doğu tarafına, işte Batman, Adıyaman, Siirt tarafına gidecek yolcular için e, seferler biraz daha erken başladı. Yolculuklar biraz daha erken başladı. Tabii konunun detaylarında sektör temsilcisi Umut Bey ile değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Şimdi biz biraz gezdik, vatandaşlarla da konuştuk. Öncesinde sizle de konuşma fırsatımız oldu. Yoğunluğun başladığını artık söylediniz ama özellikle doğu seferlerine şu anda nedir son durum, sizden alalım.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Dünden beri bir yoğunluk başladı zaten. Bayram haftasına geldik. Ee, on iki on üç gün kaldı bayrama da. Ee, seferlerimiz dolu. Ek seferler de açtık. Bir de e, bizim doğu tarafının yoğunluğunun sebebi e, orada çiftçiler falan öncelikle bir ekim yapacaklar ya, ondan dolayı e, erken başladı bu sezon. E, bayram sezonu her zaman böyle bir hafta on gün öncesinden bizimkiler doluyor zaten.
Bu batı taraflarına biraz daha işte tatil yapılacak beldelere yolculuklar tam olarak ne zaman başlıyor? Onun yoğunluğu ne zaman başlıyor?
O son bir hafta kala başlar o. Çünkü yakın mesafe olduğu için bizimki yirmi, yirmi üç yirmi dört saat falan sürdüğü için e, tabii bir günde yolda geçiyor e, sonuç itibariyle. Ondan dolayı bizimkiler bir, bir hafta falan erken başlıyor bizimkiler.
Peki şimdi devletin e, açıkladığı yeni bir e, madde var, kanun var. O da e, emekliler için yüzde yirmilik bir indirim söz konusu olacağı. Bu da iki bin yirmi dört senesinin sonuna kadar geçerli olacak. E, sizler uygulamaya başladınız mı? Var mı bu şekilde gelip de biletine yüzde yirmi indirim yaptığınız vatandaşlar, emekliler?
Tabii tabii var. E, tavan fiyatı üzerinden yüzde yirmilik bir emekli indirim yapılıyor. Engellilere yüzde otuz zaten biliyorsunuz. E, emeklilere de yüzde yirmi tavan fiyat üzerinden. Şimdi bazı emeklilerimiz yanlış anlıyor aslında. Normal fiyat, hani tavan bir de tavan, taban ve tavan fiyat vardır. Şimdi e, devletimiz Ulaştırma Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu fiyat tarifesinin tavan fiyatından yüzde yirmi bir indirim yapılıyor. Ee, bizim vatandaşlarımız, emeklerimiz yanlış anlıyor. Normal fiyat üzerinden yüzde yirmi yapmaya çalışıyorlar. Çünkü e, fiyatlar üç ayda bir güncellemeniz gerekiyor. Sürekli fiyatı indirip kaldıramıyoruz. Ondan dolayı da tavan fiyat üzerinden yüzde yirmi bir indirim sağlıyoruz.
Tamamdır. Şimdi çok önemli bir soru var aslında. Ee, az önce vatandaşlarla da konuştuk. Ee, onların da sanırım en şikayetçi olduğu konu özellikle bayram zamanları biraz fiyatlardan şikayetçi oluyor vatandaşlar. Ee, şu anda fiyatlar ne durumda? Bunu soracağım hemen size.
Fiyatlar şu an e, aslında şikayetçi olmasınlar. Neden? E, araçlar buradan dolu gidiyor ama oradan bomboş geliyor. Karşılığı yok. Karşılığı olmadığı için de e, bunu da haliyle fiyata yani yüzde on, yüzde beş, yüzde on yansıtılıyor zaten. Çok yüzde elli, yüzde yüz bir fiyat yansıtılmıyor. Yani normalde biz normal günde bin dört yüz kestiğimiz fiyatı şu anda bin altı yüz kesiyoruz mesela. iki yüz T L bir rakam. Yani o da tabii e, mesafeye göre. Yani Diyarbakır bin dört yüzdü, bin beş yüz yaptık. E, Siirt, Batman bin beş yüzdü, bin altı yüz yaptık sadece. yüz lira bir zam geldi üstüne. Yani çok büyük bir para değil yani.
Peki Umut abi, hemen bu noktada şunu soracağım sana. Ee, mesela internetten çeşitli çeşitli biliyorsun bilet alma internet siteleri var. Oralardan bilet almaya çalıştığımızda mesela bugün Muğla için örnek vereceğim. Ee, İstanbul Esenler Otogarı'ndan e, ayın beşine işte bugüne bilet almaya kalktığımızda biletin fiyatı yedi yüz elli lirayla sekiz yüz lira arasında değişiyor. Ama ayın on beşine yani Arefe gününe, ayrıyeten işte ayın birine, Kurban Bayramı'nın birinci gününe baktığımızda bilet fiyatları otomatikman bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz liraya çıkıyor. Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi de ek ilave çıkarttıkları araçlar. Aslında dışarıdan kiraladıkları araçları. Şimdi gidiş dediğim az önce belirttiğim gibi dönüşü boş olduğu için gidişli dönüşlü masrafını kurtararak fiyatı belirliyorlar onlar da. Yani maksat yolcular burada kalmasın diye yapıyorlar aslında. O bir fırsatçılık da değil. Onu fırsatçı olarak algılamamamız gerekiyor. Ee, tabii ki yine <laughs> vatandaşlarımız takdirinde diye bir şey diyemiyoruz. Hoşgörülü olmamız gerekiyor.
Peki. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, şu anda otogardan, Esenler Otogarı'ndan, Büyük İstanbul Otogarı'ndan son durumu aldık. Otogarda dediğimiz gibi ufak tefek bir yoğunluk başladı artık. Özellikle doğu tarafına işte Batman, e, Siirt, Adıyaman, Şanlıurfa, Gaziantep gibi e, şehirlere gidecek vatandaşlar hem bağlarıyla, bahçeleriyle e, ilgilenmeleri dolayısıyla biraz daha erken gidiyorlar aslında. Şu anda o taraflara, özellikle doğu bölgesine gidecek vatandaşlar için hatta ek seferler de oluşturuldu. İşte biraz daha batı tarafına, e, tatil beldelerine gidecek vatandaşlar içinse tam anlamıyla yoğunluğun bayrama şöyle bir hafta e, kadar, beş gün kadar bir süre kaldığında e, başlaması bekleniyor. Bilet fiyatları noktasında da sektör temsilcisi Umut Bey'in e, görüşlerini aldık. O e, açıkladı bize bilgileri. Şu anda Esenler Otogarı'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.